Okulumuz Kılıçarslan Anadolu Lisesi'nin bin dokuz yüz doksan iki yılından beri aralıksız olarak sürdürdüğü sergilerden birisini daha bu sene açmış olduk. Öğrencilerimizin bir yıl boyunca derslerden arta kalan zamanlarda yapmış olduğu eserler bunlar. Sergilenmeye yetmiş dört eser getirdik. Bunların içerisinde ayrıca Azerbaycan hükümetinin yapmış olduğu iki devlet tek millet adı altındaki iki tane resmimiz o uluslararası yarışmada üçüncülük ödülünü paylaşmışlardı. O, onlar var. Ayrıca yine İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun yapmış olduğu Türkiye çapındaki yarışmada da Türkiye birinciliğini alan eserimiz var. Diğer eserler de öğretmenlerimiz tarafından e, her aşaması denetlenerek yapılmış olan eserler oldukça beğeni topladı. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz.
Ben buraya bir eserle katılıyorum. on birinci sınıftayım. Ee, burada Hintli bir tane kadını anlatmak istedim. Hintli bir kadın dansını anlatmak istedim. Arkasında e, yaz e, yaktığı lambanın ışığı vuruyor. Kendisinin pencereden yansıyan ay ışığının e, renkleri elbisesine sin- e, siniyor. Bu şekilde de dans ediyor. Bunu anlatmak istedim.
Ya resimlerimizi böyle topluma sergilemek çok güzel bir şey bence. Çünkü bu resimlerin hepsinde herkesin tek ayrı bir emeği var. Yani hepimiz bunları derslerimizden vakit ayırıp, zamanlarımızı ayırıp da bunları çok güzel bir şekilde sergilemek istedik. Bunların hepsi aslında bir duygumuzu içeriyor bizim. Mesela benim resmim e, özel bir tasarım. Bunda dört tane yüz ifadesi var aslında. İnsanın kafasındaki olan kar- e, karışıklığı ifade ediyor. Aynı zamanda e, bu renkleriyle birlikte de insanın aslında ortaya kafa karışıklığı olmasına rağmen onları bir kenara koyup da nasıl mutlu sergileyebileceğini de ifade ediyor aslında bize.